Açık alanda oyun, öğrenme merkezlerinden bağımsız olarak çocukları çok destekleyen, çocukları gelişimlerini, fiziksel gelişim başta olmak üzere, fiziksel sağlığı başta olmak üzere, bilişsel alanda, sağlık alanında, dil gelişimi alanında onun ekran maruziyetini azaltacak etkinlikler anlamında çok faydalı bir alan sağlamak. Bu okul bahçesini bir gezelim istiyorum sizlerle. Müzik merkezinde görüldüğü gibi sadece inşaatlarda kullanılan paletler ve evlerimizde kullandığımız bazı materyalleri kullanarak çocuklarla müzik etkinlikleri yapılabilir. Velilerden yardım istenerek bunlar dekoratif hale getirilebilir. Sanat merkezi de biliyorsunuz ki çocukların kendilerini soyut olarak ifade ettikleri, sembolik olarak ifade ettikleri en önemli alanlardan bir tanesi. En keyifle yer aldıkları alanlardan bir tanesi. Bu alanda da çocukların ulaşabileceği, çocukların boyutlarında yapılmış bir masa, büyük grup çalışmaları için uygun hazırlanmış bir masa, malzemelerini, boyalarını koyabilecekleri bir düzenleme, küçük gruplarla çalışabilecekleri küçük bir masa şeklinde renkli şekilde dekore edilmiş bir ortam sağlanabilir. Fen merkezini de daha çok fen ve matematik dolabı şeklinde düzenledik. Şöyle içeri girdiğimizde daha önce elimizde bulunan bir dolabı bizler kullandık. İçine işte dergilerimizi yerleştirdiğimiz bir alanımız var. Farklı dokuları deneyimleyeceği malzemeler var. Fen matematik alanının yanında hemen bir su alanı var. Su biliyoruz ki çocukların keşiflerini yapabilmesi için, doğal keşifler yapabilmesi için önemli bir malzeme. Böyle de bir su, gerçek suyla çalışabilecekleri bir alan var. Su oyunları oynayabilecekleri, suyun hareketlerini deneyimleyebilecekleri plastik borularla hazırlanmış bir su aktivite merkezi var. Burayı daha zevkli hale getirmek için kocaman bir abaküs, tartmayı daha keyifli hale getirmek için, farklı şeyleri tartabilmeleri için yine doğal malzemelerle yapılmış bir tartı. Bunun dışında sadece yaz aylarında bahçeyi kullanmamak için bir sera alanı da mevcut. Sera alanında da kıştan yetiştirilen bir takım sebzeleri görüyoruz. Ispanak, İşte marul, soğan. Evet, bunlar her sınıfın bahçesi. Yine burada çocukların trafikle ilgili deneyimlerini yapabilecekleri, gerçek trafik materyalleriyle donatılmış bir alan görüyoruz. Böyle bir alanda yine veli katılımıyla gerçekleştirilen ahşap ve paletlerle gerçekleştirilen, tamamen geri dönüşümle yapılan otobüs örneklerini görüyoruz. Yani araba örneklerini görüyoruz. Bu alanda çocukların dramatik oyun oynaması, trafik becerilerini, trafik eğitimini sağlaması hedefleniyor. Yaya geçidini nasıl kullanacağı, araçların nasıl duracağı, ışıkların nasıl olacağı ile ilgili oyunlar burada rahatlıkla gerçekleştirilebilir. Böyle bir hareket alanı oluşturuldu. Büyük lastikler kullanılarak çocukların üzerinde etrafında koşabilecekleri, üzerine çıkabilecekleri farklı yüksekliklerdeki alanlar. Yine daha keyifli hale gelmesi için velilerin yaratıcılığıyla oluşturulmuş, veli ve öğretmen katılımıyla oluşturulmuş. Böyle içinden geçebilecekleri bir tünel alanı. Yine atık malzemelerle oluşturulmuş bir denge yürüyüş alanı, denge alanı. Dramatik oyun alanında çocukların biliyoruz öğrenme merkezlerinde en çok tercih ettikleri alanlardan bir tanesi. Ve bu alanı biz yine tamamen atık materyallerle, paletler kullanılarak yaptık. İşte çocukların ev içindeki etkinlikleri deneyimleyecekleri alanlar, yine musluğu, tamamen küçük bir mutfak alanı oluşturmaya çalıştık. Bu alanda da çocuklar dramatik oyunlarını oynayacaklar. Yine hikaye okuma ve dramatik oyun alanında hazırladığı yiyeceklerle ilgili etkinlik yapabilmek için de biraz önce gördüğümüz kütüklerle ilgili masa, kütük ve masa düzenlemesini yine atık ve doğal materyallerle düzenlemeye çalıştık.